Hepinize merhaba, ben Doruk. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Ben de unuttum vallahi. Bugün sizinle birlikte oda düzenleme yapıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce odanın halini gösterelim. Odanın hali bu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. İlk önce yatağımı düzenleyeceğim. O yüzden şunu şuraya bir koyalım. Anam arkadaşlar özür dilerim. Durun arkadaşlar şöyle yapsak. Evet arkadaşlar. <clears throat> Beni de görüyorsunuzdur kesin. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben yatağımı düzenliyorum. Bu benim yatağım, yukarıdaki kardeşimin. Ve evet ilk önce yatağımızı düzenliyoruz. Arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, bir de ben şu tarafa geldim. Evet arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, şunu da şuradan çekersek ve olacaktır. Evet arkadaşlar, yatağımı düzenledim. Şöyle yatağımı size gösterelim. Şimdi arkadaşlar pijamamı katlayacağım. Şöyle koyalım. Beni görebiliyor musunuz? Okey diye görebiliyorsanız. Evet, şimdi pijamamı katlıyoruz.
Ya arkadaşlar ya siz sizin ay arkadaşlar niye dedim ben ya? Arkadaşlar okuldan karnelerinize bakın bir, merak ettim sizinkiler nasıl? Okullar kapanıyor, hocalar şey yapmıştır. Arkadaşlar şunu hemen dolabıma koyayım bir saniye. Beni göremiyor olabilirsiniz çünkü şunu kıyafetimi dolabıma koydum. Buradayım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şimdi şu kısmı düzenleyeceğiz. Şuradaki gördüğünüz kısmı. Bunu tutmak için tam bunu ben elimle yapabilirim. Perdeyi şu tarafa sıkıştıralım. Şunu yerden aldık. Şuraya koyduk. Arkadaşlar buraya biz peluş oyuncakları koyuyoruz. Burada Zühre Mayıncı Bella'sı yani kardeşimin. Ve burası da düzeldi arkadaşlar, gördünüz. Evet, yatağım biraz kötüleşmiş oldu. Biraz buruşmuş. Arkadaşlar şimdi şu kısmı. Tam olarak şu gördüğünüz kısmı düzenleyeceğiz. Görüyor musunuz? Ha. Şimdi burası arkadaşlar. İlk önce geliyoruz sandalyemizi böyle yerleştiriyoruz. Beslenme çantamı az sonra aşağıya indireceğim ben. Aşağıya derken bizim ev arkadaşlar dubleks, o yüzden. Bu şapkanın burada ne işi var? Bunu geliyoruz arkadaşlar, şuraya asacağız şöyle. Arkadaşlar saç kurutma makinesini en son koyacağım. Beslenme çantasıyla şunları en son arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çantamı alıyoruz yerden. Çantamı şuraya asacağım arkadaşlar. 2 dakika bekleyin bir. Şunu sabitlettirelim. Görüyor musunuz beni? Hey hey. Dur bir bakalım. Görünüyor muyum? Arkadaşlar herhalde şimdi görürsünüz beni ya. Lan. Düşme. Heh. Oh, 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 oh. Evet şimdi. Oh. Oy, çantamı da astık arkadaşlar. Beslenme çantamı da buraya asalım. Burada kalsın.
Durun. Şuraya koy. Şapkayı şöyle yap. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi de beni görüyorsunuzdur inşallah. Şimdi ses çıkacak, korkmayın. Tamam. Şimdi şu kısım kaldı. Şurayı da yapacağız ve burası düpdüzgün gördüğünüz gibi. Ondan sonra şuradaki kısma geçeceğiz. O gördüğünüz dolaba. Ondan sonra oda turu bitmiş olacak arkadaşlar. Oda turu mu dedim ben? Hadi arkadaşlar. Şimdi odamızı düzenledik. Burada da oda turu yapalım ya. Hadi be. Video zaten az sürdü. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar. Kardeşimin çekmecesini açtım. Bunu koydum buraya. Ve kapatıyoruz. Agalar şimdi benim şu kıyafetimi toplayalım. Onun için de size ben şunu şöyle şuraya koydum. Telefon düştü yere. Evet. Herhalde görüyorsunuz şu anda. Buradayım. Şöyle şunları katlayalım. Bekleyin. Ben şimdi şunu koyup geliyorum. Koydum. Tamam. Şimdi şuradan kardeşimin şeyini koyalım şöyle. Ondan sonra bu arkadaşlar şunu şey yok. Çöp atalım. Bunu buraya koyalım. Peçetemizi çöpe atalım. Yerde peçete varmış. Evet. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi odanın az önceki hali ve şimdiki hali. En son bir şey yapmamız gereken kaldı. Beni şimdi bekleyin. Şu tarafa bilgisayar getireceğim arkadaşlar. Ben böyle koydum. Size ne diyeyim ben be? Ya herhalde en fazla bir dakika falan bekleyin. Hemen geliyorum. Bekle. Arkadaşlar bilgisayar alıp geliyorum, bekleyin.
Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz diyeceğim. Bilgisayar arıyorum, bekleyin. Arkadaşlar buldum, şimdi alıp geliyorum, bekleyin. Ferhat ya da bulamadım. Agalar durun, telefonu alalım ikimiz bakalım hadi. Telefonu alalım ikimiz bakalım hadi. Şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Şunu biz şimdi şuraya bir koyalım. Arkadaşlar ben buradayım. Ya telefon düşüp durma bir ya. Of. Acaba nerede? Bir de şu tarafı açalım. Yok. Nerede o zaman ya? Ana. Bilgisayar nerede ya? Arkadaşlar bulamıyorum bilgisayarı. Ya biliyorum. Arkadaşlar bekleyin, onu en son bulalım. Onu en son şey yapalım. Nerede olduğunu hatırlayabilirsem açarız bilgisayarı diyecektim. Orada mıymış? Şuraya bakın. Hayır, orada değil. Son bir defa şuraya bakalım. Daha bakmadık buraya, belki buradadır. No no no, yok. Nerede bilgisayar? Neyse arkadaşlar. Evet, şimdi oturum yapıyoruz. Arkadaşlar burası kitaplığım. Burayı düzenlemeyi unuttuk. Düzenleyemeyeceğim. <laughs> Burası kaldı. Burası arkadaşlar şöyle masam. Burası yine. Ne şu üst kısım var.
Çorap çekmeyeceğim. Şurada sınavlarım var. Evet, burada çekmece yine. Burada yine çekmece. Şu an iyi görmüştünüz. Yine aynı göstereyim. Burası şöyle arkadaşlar. Yatağım. Arkadaşlar dolabımın içini gösteremeyeceğim maalesef. Bir de burası. Evet, şimdi arayalım. Acaba misafir odasında mı? Bir de oraya bakalım. Hadi bir bakalım oraya. Belki oradadır. Arkadaşlar ışık kesilmiş olabilir. Şimdi ışık şey yok da. Evet arkadaşlar, burada olabilir. Bakın arkadaşlar, benim soğanım var. Soğan mı dedim ben? Fasulyem var. Şunu şöyle suluyorum. Şimdi yine sulayalım. Bugün sulamayı unutmuşum. Tamam, yeter bu kadar. Evet. Nerede olabilir? Bulamıyorum. Ya of arkadaşlar, bulamadım ya. Sinirim bozuldu şu anda, biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireceğim şimdi. Bir de son bak son. Belki oradadır dediğim bir yer var. Bir de oraya bakalım. Eğer orada da yoksa sağlık olsun. Pardon, iki yer. Biri şuraydı, yok. Orada olmaz. Nerede ki ya? Ben videodan sonra çıkarırım onu da bulup. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.